Avanos burası. Çanak çömlek yapılan yerler. Yeraltı çarşısı. Çanak çömleğe meşhurmuş buralar.
Emin olun çömlek yapmayı bilmiyorum. Herhalde internetten bakmışsınızdır.
Evet.
Sabah da biri öyle geldi. Yani bu bilmiyorum, siz bilirsiniz.
Şimdi öncelikle bu tezgahlarımız eski sistem tezgahlarımızdır. Eskiden dedelerimizin bu şekilde ayak gücüyle kullandığı tezgahlarıdır. Tabii şimdi seri imalatlarda yan tarafta gördüğünüz gibi elektrikli sistem tezgahlarımız vardır. Onları kullanıyoruz. Bu çamurumuzun özelliği de yağlı ve kirli olması. Biz bu çamuru Kızılırmak'ın belirli eski yataklarından ve Avanos'un civar dağlarından toprak halinde getiriyoruz. Getirdiğimiz toprakları ilk önce 2 hafta havuzlarda bekletiyoruz çamur olabilmesi için. Ondan sonra silindirden geçiyoruz içindeki havayı alabilmek için. 2 hafta bekledikten sonra bizim seramik fırınlarımız var. Elektrikli fırınlarımız, o fırınlarda 950 1000 derece arasında 10 saat süreyle fırınlarız. Fırından çıktıktan sonra elde çizim yapılır. Boyanır, ondan sonra satışa sunarız.
Kodu söylesin ya.
Kodu bir söyleyin.
Bizim burada bu meslek babadan oğula, dededen toruna usta çırak ilişkisiyle öğrenilen bir meslektir. Herhangi bir okulu yoktur. En az da 5 sene gerekir. Bu mesleği yapabilmek için öyle zor bir sanatımız vardır bizim.
433 DC5.
Bizim burada da 50 yıl öncesine kadar
4 tane 4 rakamlı.
63 48.
63 48.
Bizim burada da 50 yıl öncesine kadar çanak çömlek yapmasını bilmeyen erkeğe kız vermezlermiş. Halı dokumasını bilmeyen bayan da gelin olarak almazlarmış. Tabi o zaman başka geçim kaynağı çanak ve çömlekçilik olduğu için. Bu üstüne sürdüğümüz boya da sadece süs amaçlı. Dediğim gibi normalde fırınlandıktan sonra boyamasını yapıyoruz ama bu burada sadece görsel amaçlı. Yine bu şekilde parmak ile kenar süslerini veriyoruz. Alttan da bir misina yardımıyla bağlantısını kesiyoruz. Evet. Sizce?
Çok güzel.
Sağ olun.
Müthiş. <laughs> This is all made here. Oh my God. Buyurun geçin istersen. Ben mi geçeyim peki?
Devam edebilirsiniz istediğiniz.
Olağanüstü güzel şeyler var.
Şu parkın beğendiğinizde bir şey olursa etiketin dörtte biri fiyatları.
Anladım. Öyle mi? Çok güzel.
Kart falan da var. Beğendiklerinize yardımcı olur. Bu tarafta.
Oradan başka bir yol yukarı gidiyor. Şeyler cave gibi. Yukarı çıkabiliyor muyuz?
Cave zaten burası.
Cave değil mi?
Burası 4000 yıllık bir mağara.
Hadi canım. Wow.
Hititler dönemine dayanıyor tarihi.
Burası 4000 yıllık bir mağaraymış. Hititlerden kalma. Çok güzel, olağanüstü. Güzel şeyler var.
Sebebi de zaten mağara olması. Burada daha renkli çalışmalar var. Daha yöresel bir bölüm. Buradaki ürünlerin üzerindeki desenler eski Hitit kilim desenleri.
Ha,
Aşağıda bayanlar bunları kalemlerle tek tek çizip boyuyor.
çok güzel, olağanüstü.
Tamamıyla Avanos'a özgü el çizimi ürünler.
El emeği, göz nuru. Muhteşem.
Orijinal olan renk sarı olanlar.
Öyle mi?
Ama kremlerde de işçilik daha çok belli olduğu için onları daha fazla beğeniyorum.
Çok güzel şeyler var. Burada Osmanlı şeyleri var, dezen şeyleri, dökümleri, desenleri. Çok güzel.
Da var. Daha da güzelleri var burada bak.
Güzel zaten ve kendi kutuları da var.
Evet. Ha, kendi kutuları da var. O süper. Bak şunlar çok güzel Tuana.
Aa, bunlar nasıl?
6 tane var. O da güzel.
Mavi beyaz bu çalışmanın orijinal rengi aslında.
Evet.
Hmm. O mavi beyaz daha güzelmiş. Ama şu daha güzel sanki.
Bu ne dekor herhalde. Çok güzel, içine ışık koymuşlar.
Gece lambası.
Bu şehrin maketini yapmışlar dekor olarak. Olağanüstü güzel. Keşke götürebilseydim Amerika'ya. Kırılmadan götürmek herhalde imkansız. <laughs> Upstairs'e gidiyoruz. Yukarıya gidiyoruz pardon. Aa, Türkçe, İngilizce bazen kafamız karışıyor. Oo, burada da tablolar var olağanüstü güzellikte.
Anlatacağım.
Vazolar çok güzelmiş.
Şimdi burası bizim koleksiyon bölümümüz. Bir yansıma oluşuyor.
Oo, wow.
Bunların özelliği bu şekilde parlamaları.
İnanılmaz.
Ayrıca bir şey daha göstereceğim hemen. Karanlıkta yani ne kadar güneş alırsa o kadar fazla parlıyor bu şey.
Oo. Harika. Olağanüstü bir şey ya.
Gece boyu da 3-4 saat bu parlama devam ediyor. Biraz daha özel çalışma.
Şahane bir şey ya.
Yani size bu ürünü de anlatayım ne olduğunu bu şeklin. Bunun ismi Hitit Güneşi. Bu şekil olarak Avanos'un sembolü ve çömlekçilikteki yapması en zor şekildir.
Evet. Evet.
Eğer bu şekli yapabiliyorsanız artık bu meslekte usta olmuş oluyorsunuz.
Vah, gerçekten öyle.
Dört parçadan yapılıyor. Önce orta kısmı, sonra altı kulpu, boynu en son birleştiriliyor.
Evet.
Hititler döneminde bunun için şaraplarını doldurup yaşadıkları civardaki bir dağın zirvesine bırakırlarmış gün doğumundan önce.
Ha.
Eğer sabahleyin güneş doğduğunda öğle vaktine doğru tam bu halkanın ortasından geçerse içindeki şarabın da kutsallaştığına inanıyorlarmış. Çünkü Hititler güneşe tapan bir medeniyet. Daha sonra da böyle omza takıp bununla birlikte gelen misafirlere ikram ediyorlarmış.
Ha. Harika.
Özelliği de odur.
Müthiş. Şöyle bir başlayalım.
Top of the art.
Nereden başlayayım bilmiyorum.
Aa, şunlar da ne güzel.
Evet. Burası bizim koleksiyon bölümümüz.
Şahane.
Buradaki ürünler dediğim gibi çok özeldir. Hepsinden yılda sadece bir tane yapıyoruz. Eşsiz çalışmalar. Ve minimum süren bir parçanın bitim aşaması 1,5 ay gibi bir zaman alıyor.
Nereden başlayacağımı bilemedim ama hepsi birbirinden daha güzel eserler. Vallahi olağanüstü şeyler.
Aa, koymuşlar ne güzel. Şu altta çok güzel.
Şöyle bir tablo 9 9500 dolar. Bence uygun bir fiyat yani, gayet normal.
Beğenin, fiyatlarda sıkıntı yok.
Tamam.
Her türlü yardımcı oluruz.
Anladım. Şu da çok güzel bir şeymiş.
Onun fiyatı kaç?
Onun fiyatı 30 bin liraya geliyor.
Hangisi?
Şu koymuş çok
Ha, o da çok güzel. <laughs>
Onlarda da balıklar elde yapılıyor. Tek tek işleniyor.
30 bin TL bu da.
Daha sonra vazonun üzerine yapıştırılıyor.
Ekleniyor. Evet. Çok güzel.
Tabii bu fırınlandığı zaman o yapıştırma bölümleri vesaire görünmüyor.
Tabii ki.
Ona göre ustalarımız var.
<laughs>
Ne? Bu ne kadar?
Ne kadar? Tablo mu?
Sen ne yaptın?
2, 4, 6, 8 parçalı.
Sen de gidiyorsun, bize pahalı şey beğeniyorsun yani.
Biz bunun fiyatı yaklaşık 14 bin lira.
Ya biz turist değiliz.
Her biri birbirinden güzel sanat eserleri.
Biz yerli ülkemiz belli. Emekli babam.
Bu hayat ağacı Osmanlı işçiliğidir. Bunun kök kısmı anne babayı sembolize ediyor.
Haklısın, bir şey demiyorum ama.
Diğer
6 çay bardağı alıyoruz. Tuana beğendi bunları. <laughs> Çok güzel. Çok güzel işçilik.